Evet. Serik İsmail Oğan Yağlı Pehlivan Güreşleri Başpehlivanlık birinci tur eşleşmeleriyle güreşler başladı. Evet. Toplam 72 pehlivan güreşiyor. Fatih Koyuncu ile Hüseyin İyican, Yalçın Öncül ile İbrahim Çoraman, Recep Kara ile Fatih Bakır, Şaban Yılmaz ile Kaan Kaya, Hasan Zeybek ile Serdar Yıldırım, Ramazan Bircan ile Fatih Çakıroğlu, Mustafa Taş ile Menderes Salt, Faruk Akkoyun ile Ali Altun, Serhat Gökmen ile Recep Taslak, Ertuğrul Dağdevren ile Onur Şenel, Osman Özgün ile Ekrem Yavuz, Ahmet Serbest ile Ali Cengiz, Ali Güngör Ekin, Tanju Gemici ile Ünal Karaman, Arif Akın ile Çağali Kurt, Emre Erkal ile Kürşat Şevki Korkmaz, Mustafa Batu ile Mustafa Doğan Özkaya, Ali Rıza Kaya ile Gökhan Arıcı, Cengiz Han Şimşek ile Serkan Sertürk, Mehmet Yeşilyeşil ile Mecit Yıldırım, Fatih Atalay, Turan Balaban, Süleyman Aykut ile Durmuş Altun, Orhan Okulu ile İsmail Güzel, Hüseyin Gümüşalan ile İbrahim Katkıcı, İsmail Erkal ile Serhat Balcı, Yusufcan Zeybek ile Mustafa Kemal Karaboğa, Ali Gürbüz ile Hasan Cengiz, Hamza Köseoğlu ile Ali Yanatma, Abdullah Güngör ile Erkan Ertan, Ali İhsan Batmaz ile Nedim Gürel, Okan Acar ile Nadir Takı, Salih Torum ile Sermest Bulut, Semih Turgut ile Mustafa Arslan, Süleyman Başar ile Ahmet Kavakçı, Özkan Yılmaz ile Ali Gökçen, İsmail Koç ile Salih Erinç, Osman Aynur ile Recep Çakır karşılaşıyor.
Evet davulcular. Evet değerli güreşseverler, değerli konuklarımız, şu anda er meydanımızı ay yıldızı al bayrak inmeyecek, ezan sesleri dinmeyecek, bu vatan asla ve asla bölünmeyecek diyen, Atasporu güreş çok seven bizleri bu er meydanlarında hiçbir zaman yalnız bırakmayan Antalya Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Hilmi Durgun ekibiyle birlikte er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan adına hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başpehlivanlık güreşlerinde İsmail Koç galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Nedim Gürel galip.
Evet değerli güreşseverler, yine Zafer Saat ve Gözlüklerin sahibi, aynı zamanda Merkez Mahallesi muhtarımız Sayın Zafer Korkmaz er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, yine er meydanımızı ARS Real Estate Emlak ve Turizm Şirketleri sahibi iş adamı Sayın Ramazan Arslan, Sayın Hüseyin Arslan, yine Azra Rentakar'ın sahibi emlakçı iş adamı Sayın Mümin Kökçe er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Başpehlivanlık güreşlerinde Cengiz Han Şimşek galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Emre Erkal Başpehlivana pasif güreşliğinden dolayı hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir. Başpehlivanlık güreşlerinde Süleyman Başar galip. Başpehlivanlık güreşlerinde İbrahim Çoraman Başpehlivana pasif güreşliğinden dolayı hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir. Başpehlivanlık güreşlerinde Abdullah Güngör galip.
Evet, yine Antalya Emlak Komisyoncuları, Otogalericileri ve İş Takipleri Odası Başkanımız Sayın İsmail Çağlar er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başpehlivanlık güreşlerinde Recep Kara galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Osman Aynur galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Okan Acar galip.
Evet değerli güreşseverler, yine er meydanımıza aslı nesli serimizin öz evladı Eczacı Sayın Mehmet Yıldırım'ın mahdumu, hukuk beyni, Karakoyunlu yörüğü, turizmci genç iş adamı Sayın Avukat Alper Naci Yıldırım er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başpehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Hüseyin Gümüşalan galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Mehmet Yeşil Yeşil galip. Başpehlivanlık güreşlerinde Kürşat Korkmaz galip. Kürşat Korkmaz galip. Furkan Durmuş Altun galip. Yusuf Can Zeybek galip. Mustafa Batu galip.
Evet, yine er meydanımıza Antalya'da faaliyet gösteren gezen galerilerin sahibi Altın Taksi Durak Başkanımız Sayın İsmail Çelik er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Serdar Yıldırım galip. Şah Ali Kurt galip. Hüseyin İyican galip. Güngör Ekin galip. Ekrem Yavuz galip. Serhat Gökmen galip. Görevlisi Sayın Doktorum bir er meydanına müdahale edelim.
Dalcılar. Küçük orta, küçük boy pehlivanları çok acele er Meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta, küçük boy pehlivanları çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız.
Evet yine er meydan.
Ramazan Bircan galip.
Evet yine er meydanımızı Serik Esnaf Odası Başkanımız Sayın Recep Savaş, Serik Sanayi Sitesi Başkanımız Sayın Mustafa Tunç, Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Cafer Sargın er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Yine beraberlerinde İsmet Kuru'yla birlikte hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Büyük orta ve başaltı pehlivanları.
Yalçın Öncül galip.
Büyük orta ve başaltı pehlivanları kurallarınızı çekmek için protokolün arka tarafındaki kura çekim yerine geliniz.
Çek.
Büyük orta ve başaltı pehlivanları. Büyük orta ve başaltı pehlivanları sabah kura çekilen yerde protokol tribünü arkasında kura çekimleriniz yapılacaktır. Büyük orta ve başaltılar çok acele kura çekim yerinde hazır olunuz.
Mustafa Aslan galip.
Büyük orta ve başaltı pehlivanları. Büyük orta ve başaltı pehlivanları çok acele protokol tribünü arkasında kurallarınız çekiliyor. Kura çekim yerine.
Küçük orta, küçük boy pehlivanlarımız çok acele er meydandaki yerleriniz.
Evet yine Serikli genç avukatlarımızdan Çağatay Barbaros er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Evet, yine TRT Kozağacı Mahalle Muhtarımız Sayın Veli Uca Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Küçük orta, küçük boy pehlivanlarına son çağrı.
Evet, yine Antalya Yörük Türkmen Gençlik Derneği Başkanımız Sayın Ömer Köroğlu Er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Küçük orta, küçük boy pehlivanları boy salınıyor. Çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta, küçük boy pehlivanları, bu size yapılan son çağrıdır. Gelmediğiniz takdirde hakkınız zayi olacaktır.
Ali Yanatma Başpehlivana pasif güreştiğinden dolayı hakem heyetimiz tarafından birinci ihtar verilmiştir.
Çok acele. Minik 1, minik 2, teşvik 1, teşvik 2 boyu pehlivanları çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız.
Hamza Köseoğlu galip.
İsmail Erkal galip.
Davulcular, değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, küçük orta, küçük boy, 3. tur pehlivanları. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Küçük orta, küçük boy pehlivanlarına 3. turda alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Ali Rıza Kaya galip.
Minik 1, minik 2, teşvik 1, teşvik 2 boyu pehlivanları, tozkoparan boyu pehlivanları çok acele er meydandaki yerlerinizi alınız.
Evet değerli güreş severler, şu anda er meydanımızı Alanya Kestel Gökbel Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkan Yardımcımız, namıyla maruf Kestelli Mehmet, Sayın Mehmet Boz, yine beraberlerinde turizmci iş adamı Sayın Hasan Aşçı ile birlikte değerli abimiz, değerli büyüğümüz Sayın Mehmet Boz'a hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ben yemekten geldim. Evet. Çekiyor. O falan.
Turan Balaban başpehlivana pasif güreştiğinden dolayı hakem heyetimiz tarafından birinci ihtar verilmiştir.
Vardı.
İbrahim,
Acil anons 07 T 3935, tekrar ediyorum.
Hadi kendini salla.
07 T 3935 plakalı araç sahibi aracı çok acele bulunduğu yerden çekiniz.
Tamam. Köyde şapkası takıyorum. <laughs> Köyde şapkasını takıyorum.
He he. Tamam. Tamam tamam hadi. Gördüm gördüm çok. Tamam.
Sermest Bulut galip.
Hadi hoşça kal. Bye. Neyse biz yapacağız bugün onların hepsini, tamam. Hadi. Hadi hoşça kal.
Ünal Karaman galip.
Davulcular, Mehter, evet değerli güreş severler, şu anda er meydanımızı Aslı Nesli Kahramanmaraş Avşinli, Pehlivan Makina, Pehlivan Plastiklerin sahibi, Dünya şampiyonu Paşa Karabulut'un çok değerli babası, Karakucak Güreşleri baş pehlivanı Hikmet Karabulut ekibiyle birlikte er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet Metehan. Cazgır arkadaşlar, bir dakika, bir dakikalık bir anonsumuz var. Akabinde devam edelim. Saygıdeğer Serikli hemşerilerim. 4. Dünya Göçebe Oyunları büyük final müsabakaları nedeniyle çok arzu etmeme rağmen aranımızda bulunamamızın üzüntüsünü yaşıyorum. Bugün yapılan mükemmel organizasyon nedeniyle başta Serik Belediye Başkanı Sayın Enver Aputkan nezdinde tüm organizasyon komitesini tebrik ediyor. Güreşlerde tüm pehlivanlarımıza başarılar diliyor. Ve bu vesileyle hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. İbrahim Türkiş, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı. Biz de Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Değerli güreşseverler, davulcular, değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, minik bir boyunda çeyrek final. Nevzat Baran Aksoy, Erdoğan İnşaatları sahibi Sayın Emrah Erdoğan adına güreş yapıyor. Antalya Finike Belediyesi. İbrahim Armutlu, Antalya'da faaliyet gösteren Çetin Gayrimenkullerin sahibi Çetin Anay adına güreş yapıyor. Korkuteli İmecik.
Evet değerli güreşseverler, şu anda er meydanımızı Ataspor'u güreş çok seven Antalya Orman Bölge Müdürümüz Sayın Vedat Dikici er meydanımıza teşrif etmişlerdir. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hüseyin Çınar, Finike Güreş Koordinatörü Sayın Salih Dönmez'in pehlivanı Antalya Finike.
Çak şuna bir tane.
Sedat Şengönül, Kumluca Demir Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Antalya Kumluca. İbrahim Almaz, Serik Belediye Başkanımız, güreşlerimizin tertip ve komite başkanı Sayın Enver Aputkan'ın pehlivanı, Antalya Serik.
Faruk Akkoyun galip.
Seyit Ali Kızıltaş, Elmalı Belediye Başkanımız Sayın Halil Öztürk'ün pehlivanı, Antalya Elmalı. Burak Memiş, Kumluca'da faaliyet gösteren NKS Komisyon adına güreş yapıyor. Antalya Kumluca. Zirve Peyzaj Sayın Necati Akkanat adına güreş yapıyor. Ensar Erba Yalova Altınova. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Minik bir boyuna çeyrek finalde alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet davulcular. Bekler. Davulcular. Nazik davetinizi almış bulunmaktayım. Önceden kesinlenmiş programım nedeniyle İsmail Oğan Yağlı Pehlivan Güreşleri davetinizde aranızda bulunamayacağımı